Merhabalar. Bugün sizlerle H beş P'de interaktif video oluşturma ve interaktif video oluşturma menülerinden birkaçını tanıyacağız. Bunun için ilk önce login menüsünden üyeliğimize giriş yapıyoruz. Daha sonra ise Create New Content butonuna tıklayarak çeşitli içeriklerin eklenebildiği ekrana giriyoruz. Buradan ise etkileşimli video oluşturmak amacıyla interaktif video yazan kısma tıklıyoruz. Burada bizi yine klasik sayılabilecek bir menü karşılıyor. Burada ilk yapmamız gereken oluşturacağımız videoya bir başlık eklemek. Buna birazdan ekleyeceğimiz video ile alakalı olarak Arduino nedir başlığını atabiliriz. Aşağıdaki menüden ise ya bilgisayarımızdan ya da herhangi bir link vererek bir video ekleyebilmekteyiz. Bunun için buradan artı işaretini tıklayarak video ekleme kısmına geçiş yapıyoruz. Yine dediğimiz gibi Upload Video File'dan bilgisayarımızdaki bir video dosyasını buraya yükleyebildiğimiz gibi sağ taraftan ise YouTube'dan link vererek bir videoyu sisteme entegre edebilmekteyiz. Bunun için videomuzun U R L'sini yapıştırıp insert dediğimizde videomuz buraya otomatikman yükleniyor. Bu menüden interaktif video kısmına tıkladığımızda burada yine videonun başlığını girmemizi istiyor bizden. Bunun için buraya da Arduino nedir'i kopyalayabiliriz. Burada ise video başlığını gösterip göstermememizi ayarlayabildiğimiz bir seçenek. Short Description'da ise kısa bir açıklama yapabiliyoruz video hakkında. Poster olarak da yine bilgisayarımızdan resimler vesaire ekleyebiliyoruz. Text Tracks'te ise videomuza bir altyazı ekleyebilmekteyiz. Fakat bu sadece bilgisayarımızdan yüklediğimiz dosyalar için geçerli. Çünkü yanda belirttiği gibi YouTube videolarını desteklemiyor. Buradan düzenlemeler kısmına erişebiliyoruz. Track Label'da ekleyeceğimiz altyazının etiketini isimlendirebiliyoruz. Bu Source Language'de ise altyazı metnimizin hangi dilde olacağını ayarlayabiliyoruz. Burada kırk yedi tane dili kırk yedi tane dil etiketini desteklediğini söylüyor. Buradan ise bu kısma tıklayarak istediğimiz altyazı dosyasını ekleyebilmekteyiz. İkinci göz atacağımız menü ise Add Interactions kısmı olacak. Bu kısma tıkladığımızda bizi yüklediğimiz video karşılıyor. Aşağıdaki menülerden ise videonun başlangıç bitiş sürelerini otomatik oynayıp oynamasını istediğimizi veya istemediğimizi ayarlayabiliyoruz. Start Video At'ten videomuzun başlangıç süresini, yani daha doğrusu istediğimiz başlangıç süresini ayarlayabilmekteyiz. Autoplay videoda ise videomuzun sayfa açıldıktan itibaren otomatik oynatılıp oynatılmadığını karar verdiğimiz bir check butonu yer almakta. Loop the video'da ise video bittikten sonra tekrar otomatik olarak baştan oynamasını sağlayıp ayarlamalar yapabildiğimiz bir kısım. Override Show Solution butonu ise videomuzda çeşitli interaktif etkinlikler ekledikten sonra cevabını göster butonunun gözüküp gözükmemesini ayarlayabildiğimiz. Retry ise bu interaktif videoyu yeniden oynatıp oynatmamamızın gösterileceği butonu gizleyebildiğimiz ya da gösterebildiğimiz bir seçenek yer almakta. Bunlardan Enabled'ı seçersek eğer Show Solution ve Retry menüleri gözükecek. Disabled seçersek de bu menüler gözükmeyecektir. Bu kısımlarda ise Start with Bookmarks, Show Button, Prevent Skipping ve Deactive Sound'da ise video ile ilgili düzenlemeler yapabiliyoruz. Örneğin Show Button for Rewinding ten Seconds'ı seçersek onar saniye atlama butonunu açmış oluyoruz ya da kapamış oluyoruz. Burada ise ileri geri alma seçeneklerinin gözüküp gözükmemesi ve sesi kapatabilmemize yarayan seçenekler yer almakta. Bunu işaretlediğimizde ise videomuzda ses olmayacaktır. Text Overrides and Translation bölümünden ise yine daha önceki videolarda bahsettiğimiz gibi video açıklamaları, ana ekrandaki açıklamaları Türkçeleştirebilmekteyiz. Buradan Türkçe seçeneğini seçersek eğer ana ekranımızdaki ibareler Türkçeleşecektir. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.